Şimdi arkadaşlar <coughs> bugün mikro iktisat biri işleyeceğiz. Hem hocanın anlattıklarını hem hocanın anlattıklarından sonraki bir kısmı işleyeceğiz. Ee, makro iktisadı şu an bugün işlemeyeceğim. Çünkü yapmadım. Belki akşam yaparım, kendim video çekerim. Belki de hafta sonu yaparız. Belki yarından sonra hem hocanın yaptıklarıyla hem işte ek kitapta olanlarla. Şimdi mikro iktisatta arkadaşlar ilk başta gene bildiğimiz gibi işte bilim olarak iktisat, işte iktisat nedir falan filan onları anlatmıyor. Aslında şunu anlatıyor. İşte ekonominin ne anlama geldiğini anlatıyor. Ekonomi ne anlama geliyormuş? İşte Yunanca ev yönetimi demek. Yani ev idaresi demek. Ee, Adam Smith'in gene işte modern ekonomi ne zaman başlıyor onu söylüyor. İşte Adam Smith'in ulusların zenginliği. Ulan Adam Smith'e bak ya, adam bir kitap yazmış. Her yerde akıyor ya. Böyle bir C V bırakmak İnşallah Allah nasip eder. Sonra ne diyor arkadaşlar? Ekonomi sosyal bilimdir. Bildiğiniz gibi ekonomi sosyal bilim. Niye sosyal bilimdir? Çünkü işte girip böyle deney yapamıyoruz. İşte insanoğluna has olduğu için birçok değişken var. Yani değişiyor. Bir şey böyle adı nedir? Rakamsal olarak çok ispat edemiyoruz. Aslında ispat ediyoruz. Yani sosyal bilimler arasında en şeydir böyle. En e, matematiğe yakın olan bilimdir. Yani böyle kanıtlanabilir, kanıtlanabilir olandır. Ee, neydi ekonomi arkadaşlar? İşte sınırsız insan ihtiyaçları var ama kıt kaynaklarımız var. İşte bu soruya cevap veriyordu. İşte bu kıt kaynaklarla nasıl sınırsız ihtiyaçlarımızı gidereceğiz falan filan. Şimdi mikroekonomiye baktığımız için arkadaşlar burada en önemli omurga dediğimiz üç tane e, soru var arkadaşlar. Bir, fiyat nasıl belirleniyor? Yani bir malın fiyatı var mesela, bir şey ürettiniz. Onun fiyatı neye göre belirleyeceksiniz? Mesela klasik iktisatçılar buna şey diyor. Emeğe dayalı değer teorisi diye bir teorileri var. Yani diyor ki ne kadar emek vermişsen ona göre fiyat biçersin. İşte neoklasikçiler diyor ki işte faydaya dayalı veya kıtlığa dayalı. Böyle birçok işte her okulun kendisine göre fiyat algısı var. İşte biri fayda diyor, biri emek diyor, biri verilen süre diyor, biri bilmem cart diyor, curt diyor, tamam mı? İşte bu neye göre olduğunu bu sorusuna cevap arıyor. İkinci soru arkadaşlar. Üretici teorisi. Bu şu demek. Ee, bu arada bir mit bitiyor değil mi? on beş dakika. Neyse. Bu arada şu demek arkadaşlar. Lan Meet bitiyor ha on beş dakika. on beş dakika. Dur Meet'i yeniden açıp kapatalım lan. <coughs> Şimdi tekrardan başlıyoruz. İşte fiyat neydi? İşte fiyat nasıl fiyatı koyuyoruz? Onu o soruya cevap veriyor. Üretici teorisi neydi arkadaşlar? Mesela bir şirket açtınız, bir fabrika açtınız, bir şey üreteceksiniz. Bunu ne kadar üreteceksiniz? Veya ne üreteceksiniz? Bunun bu sorulara neye göre cevap veriyorsunuz? O sorulara cevap veriyor arkadaşlar. Mesela bir ekmek üretiyorsunuz. Kaç tane üreteceksiniz? bin tane ürettiğiniz elinizde kaldı veya on tane ürettiğiniz az geldi. Bunlar soruya cevap veriyor. Bölüşüm teorisi de arkadaşlar bir gelir üretiliyor ya, mesela bir şirket yüz T L gelir üretti. O gelir kime neye göre dağılıyor? İşte onu anlatacağız.
Şimdi arkadaşlar fiyat teorisinin e, cevabı şu aslında. Nasıl fiyatlar belirleniyor? İşte arz ve talebe göre. Hatırlarsanız şöyle bir grafik çizmiştik. Dur hatta kaleme alayım. Şunu da beyaz yapalım. Şöyle bir grafik çizmiştik. Şu ortadaki denge fiyatı oluyordu. Yani arz talebin birleştiği nokta denge oluyor arkadaşlar. Buna göre fiyat belirleniyor. İşte talep fazlaysa fiyat artar, azsa fiyat düşer falan filan muhabbetleri. Zaten bunu biliyoruz. Üretici teorisi neydi arkadaşlar? İşte bir firma neye göre üretim yapıyor? İşte karını en fazla yapacak seviyede üretim yapmaya çalışıyor. Yani en fazla karı neyse buna göre üretim yapmaya çalışıyor. Bunlar aslında şu ana kadar anlatacağım hepsini biliyoruz. Yani kitap bunları bir daha anlatıyor. Aslında güzel de oluyor. Hem tekrar oluyor. Hem daha kafamızda iyi oturur. İşte bunu karını neye göre belirliyor arkadaşlar? Hatırlarsanız marjinal maliyet ve marjinal gelir vardı. Ee, işte buradaki bunlar eşit olunca e, üretimi durduruyordu. Ne oluyordu? İşte marjinal gelir marjinal maliyetten büyükse üretime devam ediliyordu. Marjinal gelir işte M R M C'den eşitse ise optimum nokta orası deniyordu. Çünkü bundan bundan sonra ürettiği zaman zarar etmeye başlıyordu arkadaşlar. Bölüşüm teorisi neydi arkadaşlar? Bölüşüm teorisi de işte e, işte pay, paylar nasıl dağıtılıyor onu. Bu aslında doğal şekilde dağıtılıyor arkadaşlar. Nasıl doğal şekilde dağıtılıyor? İşte ne vardı? Üretim faktörleri vardı. İşte emek, e, sermaye, toprak, girişimci vardı değil mi? İşte emek ne alıyordu? Ücret alıyordu. Sermaye nasıl para alıyordu? İşte faizle alıyordu. Toprak neydi? İşte rant kirayla alıyordu. Girişimci neydi? İşte kar alıyordu arkadaşlar. Yani mesela örnek olarak diyelim bir fırın var. yüz bin T L gelir elde etti. İşte işçilere maaş ödeniyor arkadaşlar. Bankaya işte sallıyorum. Bankaya bir borç var. Ya da bir sermayeden dolayı diyelim. on bin T L faiz ödenmiş, tamam mı? İşte arsaya ya binaya beş bin T L kira ödeniyor. Bir de girişimciye de kar kalıyor arkadaşlar. Dağıtım böyle aslında doğal şekilde oluyor. Bir de ekonomide karar vericiler var arkadaşlar. Bu karar vericiler ekonomiyi tamamen yönlendiren, yani ekonomideki tüm insanlar diyebiliriz. Mesela düşün, yani, bir ev var mesela sizin eviniz. Karar verici kim? İşte babanız vardır, anneniz vardır, kendiniz vardır. Onlar hepiniz bir karar veriyorsunuz. Yani veya bir karara bir katkınız vardır. Bu dünyada da işte hane halkları var. Bunlar normal halk, halklar arkadaş. Bizler yani. Devlet var, bildiğiniz devlet. Bir dış alem var. Bu ticaret yapılan diğer ülkeler. Yani bir, bizim dışımızdaki ticaret yaptığımız diğer ülkeler. Bir de firmalar var. İşte ülkedeki firmalar. Bunlar neye karar veriyor? İşte ne kadar mal alacağız, ne kadar satacağız, ne kadar üreteceğiz. Bunlar da ne yapıyor arkadaşlar? Ekonomiyi şekillendirmiş oluyor. Burada demin anlattığımız aslında aynısı üretim faktörleri var arkadaşlar. Emek var, doğa var, işte şey var, adı sermaye var, bir de girişimci var. Şimdi geldik üretim imkanları eğrisine arkadaşlar. Bu üretim imkanları eğrisi biliyorsunuz ki sizde iki tane mal var. İki tane malı en fazla nasıl üretebiliriz onu gösteriyor. Ee, hatırlarsanız işte burada mesela ne diyorduk? Mısır var burada diyorduk. Burada da elma var diyorduk. Ee, işte mısırdan e, fazla üretmeye çalışınca elmadan kısıyorduk arkadaşlar. Onun fırsat maliyeti falan filan vardı. E, bu aslında şey, bir sanal bir ekonomide en fazla ne kadar mal üretebiliriz onu hesaplamamız için bir aslında teori, yani mantığını anlamamız için.
Bu arada şu ana kadar anlattıklarım hocanın derste işledikleri. Şimdi bir de kapitalizm vardı arkadaşlar. Ee, bu kapitalizm neydi? Bildiğiniz gibi işte bireyselcilik, işte devleti az olsun. Ee, işte üretim faktörleri daha çok halka kalıyor arkadaşlar. Yani serbest oluyor. İşte fiyat mekanizması var. Fiyat mekanizması çok önemli. Yani fiyat bir sinyal veriyor arkadaşlar. Mesela atıyorum bir şeyin fiyatı artıyor. O piyasaya bir sinyal veriyor. Ne sinyal veriyor? İşte şirketler onu üretmeye başlıyor veya fiyat düşüyor, onu üretmeye azaltıyor falan filan. Böyle bir sinyaller var arkadaşlar. Fiyat mekanizması önemlidir kapitalizmde. Böylelikle ekonomi kendi kendine biraz işlemiş oluyor. Burada devletin rolü sınırlı oluyor arkadaşlar. Ee, sosyalizmde ise tam tersi. Daha çok devlet var arkadaşlar. Yani devlet genellikle kontrol ediyor. Ee, üretim faktörleri bireysel mülkiyette değil, devlet kontrol ediyor. Devlet planlaması var arkadaşlar. Ee, özgür fiyatlarda özgür piyasa yerine gene devlet kontrol ediyor. Bu da böyle arkadaşlar. İki tane ana akım dediğimiz aslında şey var. Yani ekonomi yönetimi var. Genel olarak şu an dünyada birçok e, ülke şunu şey yapıyor. Şunu kapitalizm kullanıyor. Ee, şu an çok az ülke var sosyalizm kullanan. Bir Küba var. Kuzey Kore diyebiliriz. Başka da çok aklıma gelmedi. Neyse arkadaşlar, bir de şöyle bir şey var tabii, bunu çok kullanıyor dedik de bazen şöyle oluyor. Yani adam kapitalizm diyor ama devlet rolü çoğalıyor. Yani devlet rolleri de değişiyor. Mesela Türkiye'de devletin rolü sallıyorum yüzde otuzdur, Avrupa'da yüzde yirmidir, işte Amerika'da yüzde ondur, başka yerde yüzde altmıştır falan filan muhabbeti olabilir. Şimdi geldik arkadaşlar, mallar var. Şimdi ara mallar, nihai mallar. İşte bu mallar niye var arkadaşlar? Şimdi ne dedik? İşte kıt kaynaklarımız var, işte sonsuz ihtiyaçlarımız var ya. Bu mallar da şey için kategorize etmişler. İşte hangi mal üretebiliyoruz, hangi mal ara mal, hangi mal az var, hangi mal çok var. Bunları kategorize etmek için e, aslında bir üretilmiş bir kavramlar diyebiliriz. Aslında bunlar çok önemli değil yani. Çok önemli değil derken yani gerçek hayatta karşınıza ve ekonomide çok karşınıza çıkan şeyler değil. Bunlar zaten Zaten mikro ekonomi çok çıkmaz. Yani e, genellikle ekonomi olarak makroekonomi, işte şu an faizleri takip ediyoruz, enflasyonu takip ediyoruz. Bunlar daha çok mak- makroekonomi altında olan şeyler. Ee, bu kavramların çıkması sebebi de işte anlattık. Şimdi bu kavramlar ne? Ara mallar arkadaşlar şu demek. Ara mallar işte bir ürünün üretiminde olan mallara ara mallar deniyor. Nihai mallar ise şu oluyor arkadaşlar. Yani e, son tüketiciye, son kullanıcıya satılan mallar nihai mallar oluyor. Nihai mallar Allah gitti. Tüketici malı ve sermaye malı olarak ikiye ayrılır. Tüketici malı ne arkadaşlar? Hane halkı tarafından doğrudan ihtiyaçlar girme, gidermek için kullanılan mallar. Sermaye malı ise üretimde başka malların üretilmesi için kullanılan mallar oluyor. Bunlar da ikiye ayrılıyor. Dayanıklı mallar, bir de dayanıksız tüketim malları. Dayanıklı tüketim malları arkadaşlar uzun süre kullanılanlar, işte buzdolabı, araba, mobilya. Dayanıksız olanlar ise kısa sürede tüketilenler, işte ekmek, süt. Sermaye malı var. O da ikiye ayrılıyor. Serbest, sabit sermaye malları. Bu ne arkadaşlar? Üretim yapmak için kullanılanlar, işte makine, fabrika, bina. Stoklar ise adı üstüne stok arkadaşlar. Ham madde, yarı mamul, depodaki mallar. Bunlar dediğim gibi aslında Ee, bu sınavda çıkabilir bu arada. Test olarak çıkar, belki hoca sorar. Ama genellikle ben test olarak, yani hoca soruyorsa bilmiyorum test soruyor mu da. Ama genel olarak ekonomide dediğimiz gibi çok kullandığımız mevzular değil. Allah gitti, ekran geldi. Tamam. Buradayız değil mi? Okeyiz. Bakıyorum. Tamam, buradayız. Şimdi bir de fırsat maliyeti var arkadaşlar. Bunu da zaten biliyoruz. Neydi? Bir mal üretirken vazgeçilen diğer malın üretim miktarı. İlla mal için değil. Yani bir şey yapıyorsanız o şeyi yaparken başka neden vazgeçiyorsunuz? Bu size fırsat maliyetini sağlıyor. İşte bir birim bilgisayar üretmek için iki otomobilden vazgeçilebiliyorsa bilgisayarın fırsat maliyeti iki otomobil oluyor. Nasıl hesaplanıyordu formül? İşte vazgeçilen üretim, böyle ilave edilen üretim, bir de değişim var işte burada delta. O da yani onu da unutmamak lazım. Bir de arkadaşlar şu durum var. Ee, artan fırsat maliyeti, azalan fırsat maliyeti, sabit fırsat maliyeti. Hah, artan fırsat maliyeti neydi arkadaşlar? Bir malın üretimi arttıkça ondan biraz daha üretmek için diğer maldan daha fazla miktarda vazgeçilmesi gerekiyor. Onu anlatıyor. Yani e, bu dış bükey oluyor. Dış bükey böyle. Yani bir malı üretim yaptıkça arkadaşlar diğer maldan e, ne kadar fazla vazgeçilmesi gerekiyor onu söylüyor. E, azalan fırsat maliyeti var arkadaşlar. Bir malın üretimi arttıkça diğer maldan daha az miktarda vazgeçilir. Burada daha az miktarda vazgeçilirken burada daha fazla miktarda vazgeçiliyor arkadaşlar. Sabitte ise ismi üstünde sabit, aynı seviyede vazgeçiliyor. Yani bir tane üretmek istiyorsan bir tane vazgeçiyorsun. Bir tane daha fazla üretmek istiyorsan bir tane daha fazla vazgeçiyorsun. Peki burada niye mesela birinde azalan birinde artan oluyor? Şöyle bir durum oluyor. Enes niye öyle oluyor? Biliyor musun Enes? Ben kayıt açık olduğu için konuşmuyor mu? Ya burada şey oluyordu arkadaşlar. Şu an sendeyiz Enes, hadi söyle. Diyorum ki niye burada mesela artan fırsat maliyeti varken burada azalan fırsat maliyeti oluyor? Niye böyle oluyor? Var mı cevap? Matematiksel ha? Ya burada tam ben de şey hatırlamıyorum ama şöyle bir durum vardı. Bakın burada zaten yazmış. Bunun nedeni kaynakların farklı malların üretime tam uyumlu olmaması demiş. Ee, bu da demiş ki genelde teorik bir durumdu. Gerçek hayatta nadirdir. Bir de şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Bir şeyi ne kadar üretmeye başlayınca diğer şeyden o kadar vazgeçiyorsunuz. Yani mesela atıyorum on tane bilgisayar üretiyorsunuz, on tane de elma üretiyorsunuz farz-ı misal, tamam mı? Artık mesela yirmi tane bilgisayar ürettiğin zaman bu elma miktarı artık sıfıra çok yaklaşıyor. Artık elmadan çok daha fazla vazgeçmeniz lazım. Bunu şey olarak düşünebilirsiniz. Ee, bu çok güzel bir örnek vardır bu YouTube'da. Ee, Khan Akademi diye bir akademi var. Onun videolarında şöyle bir örnek veriyor arkadaşlar. Mesela tavşan yakalıyorsunuz, tamam mı? Bir de böğürtlen topluyorsunuz, tamam mı?
Mesela gide, ilk başta gidiyorsunuz ağaçta sarkan böğürtlenleri topluyorsunuz, tamam mı? En böyle gözünüze görünen böğürtlenleri topluyorsunuz. Yani gidip ağacın en tepesindeki böğürtlenleri toplamıyorsunuz. Aynı şekilde tavşan avlıyorsunuz arkadaşlar. Önünüze bir tavşan çıkıyor, onu avlıyorsunuz falan filan. Çok tuzak falan kurmuyorsunuz. Ama siz böğürtleni hiç toplamayıp full tavşan avlamaya başladığınız zaman, yani tavşan sayısını arttırmaya çalıştığınız zaman bu sefer ne yapıyorsunuz? O kadar çok tavşan avlıyorsunuz ki artık çok akıllı tavşanlar da avlamaya çalışıyorsunuz ve iş daha da çok zorlaşıyor. Anlatabildim mi? Ee, iş daha da çok zor. Aynı şekilde böğürtlen için düşünün. Aa, mesela ağaç var. Ağacın en alttakileri topladığınız böğürtlenleri bu sefer en yukarıdakileri toplamak için daha fazla zahmet vermeniz lazım. O yüzden ee, bir şeyi maksimize etmek için diğerinden artık daha çok vazgeçiyorsunuz diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bu kitapta hoca bunu anlatmadı ama ben kitapta gördüm, hoşuma gitti. Ee, anlatayım dedim. Bu iktisadi akım şeması arkadaşlar. Bu aslında şunu gösteriyor. Ee, ekonomi nasıl çalışıyor? Genel olarak temel olarak gösteriyor arkadaşlar. Şimdi kitapta tam olarak bu versiyonu yok ama ben bu versiyonu daha çok sevdiğim için onu internetten buldum. Kitapta da buna benzer. Yani kitapta ne var arkadaşlar? Aynı bu ya, buna benzer bir fotoğraf var arkadaşlar. Şimdi burada iki tane kesim var arkadaşlar. Ev halkı var gördüğünüz gibi. Bir de firmaları var gördüğünüz gibi. İki tane de piyasa var arkadaşlar. Ürün piyasası, bir de faktör piyasası. <coughs> Şimdi arkadaşlar ürün piyasası ne demek? Ürün piyasası işte bildiğiniz elma, armut, işte araba satıldığı an her şekilde markete yani e, ürün piyasası deniyor. Tamam mı? Her şeyin satıldığı yere işte markete gidiyorsunuz, araba galerisine gidiyorsunuz falan, hepsi buna kapsıyor, tamam mı? Faktör piyasası ne demek arkadaşlar? Faktör piyasası da şu demek. Mesela diyelim ki siz ev halkı olarak, yani halk olarak ne yapıyorsunuz? Emeğinizi satıyorsunuz ya. Diyorsunuz ki ben iş arıyorum yirmi bin T L'ye işte falan filan. Geliyorsunuz faktör piyasasına. Mesela İşkur'a gidiyorsunuz, tamam mı? İşkur'a gidiyorsunuz, diyorsunuz ki ben şu işte meziyetlerim var. Ben iş arıyorum. İşte yirmi bin lirada para istiyorum diyorsun. Tamam. Sonra firma da geliyor İşkur'a ya da faktör piyasasına işte geliyor bakıyor. Diyor ki ulan Ahmet diye biri var, Nusret diye biri var. Geliyor sizi bir nevi satın alıyor. Anlatabildim mi? Yani sizin o anki emeğinizi satın almış oluyor. Buna biz faktör piyasası diyoruz arkadaşlar. Şimdi ekonomi nasıl çalışıyor arkadaşlar? Şöyle çalışıyor. Şuradan giriş yapıyoruz, tamam mı? İlk başta tüketim harcaması oluyor arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Gidiyoruz elma alıyoruz, armut alıyoruz, yemek alıyoruz, et alıyoruz, bir şey alıyoruz, tamam mı? Bu ürün piyasasından bunu yapıyoruz. Ürün piyasasında bunu yaptığımız zaman arkadaşlar ne olmuş oluyor? Ee, satış hasılatı oluyor, tamam mı? Yani bir şirkete, bir markete, bir bakkala para kazandırmış oluyoruz. Yani firmalar para kazanmış oluyor arkadaşlar, tamam mı? Firmalar para kazandıktan sonra bu parayı ne yapıyor arkadaşlar firmalar? Gidiyor faktör ödemesi yapıyor, tamam mı? Faktör ödemesi nerede yapıyor arkadaşlar? Faktör piyasalarda yapıyor. Na- nasıl ödeme yapıyor? İşte İşçilerine ücret ödüyor, tamam mı? Ya ya işte kaldığı bina, işte satış yaptığı bina varsa kirasını ödüyor, tamam mı? Bunlar ödüyor arkadaşlar. Bu faktör geliri olarak geliyor. Kime geliyor? Gene halka geliyor. Yani burada ücretini kim ödüyor? İşçiye ödüyor ya arkadaşlar. Ve kirayı kim ödüyor? Gene halktan birine ödüyor kirayı, tamam mı? Gene buraya geliyor. Yani ne olmuş oluyor arkadaşlar? Buranın e, harcaması buranın geliri oluyor. Firmaların geliri oluyor. Ve bir daha dönüyor. Aynı para e, halka geliyor. Bunu hatırlarsanız diğer sunumlarda da falan hep de söylüyoruz. Yani ne diyoruz? Mesela ekonomi soğudu diyelim. Tamam, ekonomi kötüleşmeye başladı. E şöyle bir şey oluyor ya. İnsanlar az alışveriş yapıyor. İnsanlar az alışveriş yaptığı için şirketler az kar ediyor. Az kar ettiği için işçi çıkartıyor. İşçi çıkarttığı için bu sefer insanlar daha çok az, az alışveriş yapıyor. Çünkü işçiler çıkmış ya, parası olmuyor falan filan. Burada da aynı mantık. Yani birbirini etkiliyorlar arkadaşlar. Bir de dıştan gelelim. Dıştan da buradan geliyoruz arkadaşlar. Yani ne oluyor? Halk geliyor, emeğini satıyor arkadaşlar. Emeğini nerede satıyor? Faktör piyasasında satıyor. Yani diyor ki ben çalışacağım, işte bu kadar paraya çalışacağım. Böyle meziyetlerim var. Faktör piyasasında hizmeti kim satın alıyor arkadaşlar? Firmalar satın alıyor. Firmalar ürünler üretiyor. Ürünler ürün piyasasında satılıyor. Kime satılıyor? Halka satılıyor arkadaşlar. Ürünler satılıyor, halka satılıyor. Gene aynı mantıkta döngüde geliyoruz. Buraya geliyoruz. Anlatabildim mi? O yüzden burası bozuldu, sol taraf bozulduğu zaman ya da sağ taraf bozulduğu zaman Ee, olaylar patlıyor. Bakayım ne demiş. Bu cevap yeterli olmuş. Dış bükey, iç bükey olayı. Aynen öyle hocam. Şu an geç kaldım biliyor musun? Okurken geç kalınca bir şey oluyor. Anlam karmaşası. Şimdi geldik ta- talep teorisine. Bunu hoca anlatmadı. Bu diğer şey önümüzdeki derste anlatacak. Aslında bildiğimiz gibi <clears throat> bildiğimiz talep arkadaşlar. İşte neydi talep? İşte çizgi vardı yukarıdan aşağı doğru. Şimdi talep neydi arkadaşlar? Ee, tüketicilerin işte satın almaya razı oldukları mal ve hizmet miktarı. Burada dikkat etmeniz gereken neydi? Satın almaya. Ben, mesela benim Ferrari almak istiyorum ama param yok. Bu talep olarak sayılmıyor. Ama Ferrari için param varsa ve buna razıysam bu talep olarak sayılıyor arkadaşlar. Talebi etkileyen faktörler neydi? İşte en önemli şey fiyat arkadaşlar. Ama sadece fiyat değil. Ne olabilir? İşte gelir, zevk, tercih veya ikame malların fiyatı olabilir arkadaşlar. Bir de geleceğe dair beklentiler olabilir. İşte Ferrari'nin fiyatının düşeceğini düşünüyorsam ben e, almam. Talebim o an olmaz. Beklerim ki fiyat düşsün falan filan. Şimdi bireysel talep bir de piyasa talebi arkadaşlar. Şimdi ne mantığı neydi arkadaşlar? İşte fiyat arttıkça talep düşüyordu arkadaşlar, tamam mı? O yüzden de bu negatif eğimle aşağı doğruydu. Ee, şimdi devam edelim. Bakayım kaçırdığım bir yer var mı? Yok. Şimdi piyasa talebi neydi arkadaşlar? Normal bireysel talep bir kişinin talebi. Piyasa talebi ise o bir kişi, bir sürü kişinin toplam talebi. İşte neydi? Nasıl gösteriyor arkadaşlar? Q bir mesela bir kişinin, Q iki diğer kişinin hepsinin toplanıyor arkadaşlar. Büyük Q toplam piyasa talebini gösteriyor.
Piyasa talebi nasıl değişiyordu arkadaşlar? Bir şöyle değişiyordu. Çizginin üzerinde harfler oluyordu biliyorsunuz. A, B, C. Bir bu çizginin üzerinde değişiyor arkadaşlar. Bir de en önemlisi sağa kayıyor, sola kayıyor. Eğer talep artıyorsa sağa kaydırıyorduk, düşüyorsa da sola kaydırıyorduk. Bir de talep kanunu vardı. Talep kanunu işte demin dediğimiz bir malın fiyatı arttığında talep edilen miktar azalır. Bu talep kanunuydu arkadaşlar. Fiyat arttıkça talep edilen miktar azalıyor. Peki niye böyle oluyordu arkadaşlar? Onu da hemen açıklayalım. Bunu da e, açıklayan etkiler iki tane etki var. İkame etkisi, ya fiyat arttıkça arkadaşlar o malın daha ucuz ikamesine yöneliyor. İşte alıyorum Coca-Cola çok pahalı olduysa gidip Fanta alırsınız veya işte Le Cola alırsınız veya işte Sarıyer'in kolasını alırsınız mesela, tamam mı? Aynı ikame mal. Ya da gelir etkisi oluyordu arkadaşlar. İşte fiyat artınca alım gücü azaldığı için malı daha az alıyordunuz. Yani bununla neyi açıkladınız? Açıkladık. Yani fiyat arttıkça talep niye düşüyor? Onu açıklamış olduk. Şimdi devam edelim. Ulan logoları koymayı unutmuşum buraya, biliyor musun? Burada iktisat logomuz yok. Üzdü. Şimdi bu bizim aslında yeni göreceğimiz bir şey şu an bu. Ben belki de görmüşüzdür de hatırlamıyorum. Aslında böyle biraz hatırlıyorum biliyor musun? Görmüş de olabiliriz. Kitle, kitle dışsallığı bağlı etkiler arkadaşlar. Bu ne demek? Bu şu demek. Tüketicinin talebi sadece fiyatla değil başkalarının davranışlarıyla düşebilir. Bu durum üç ana etkiyle açıklanıyor. Yani şöyle oluyor arkadaşlar. Sadece fiyatla değil şöyle de oluyor. Bir malın talebi, tamam mı? Mesela Twitter'ı çok insan kullandığı için siz de kullanıyorsunuz. Mesela Twitter'ı çok az insan kullansa siz de kullanmazsınız. Çünkü girip ne yapacaksınız? Veya işte Instagram, tamam mı? Girip kendi kendinize resim paylaşmayacaksınız. O yüzden bir sürü etkisi var arkadaşlar. Bir züppe, snob etkisi dedikleri etki var arkadaşlar. Bu bazı kullanıcılar farklı görmek için işte marjinallik babacım dediğimiz işte daha farklı görmek için farklı farklı ürünler alabilir arkadaşlar. Veya işte burada dediği gibi arkadaşlar o malı çok kullanmaya başlarsa o üründen vazgeçebiliyor. Ee, hani şey vardır ya, bu aslında herkeste olan bir şeydir. Bu ismini unuttum mesela. Herkes bir film övüyorsa o filmi izlemezsin, bir ön yargın olur. Ama daha sonra yıllar geçiyor, o filmi izlersin, harbiden dersin ki ulan iyi film. Bu sefer sen filmi övmeye başlarsın falan filan. Öyle muhabbetler arkadaşlar. Bir de Veblen etkisi var. O Veblen etkisi de fiyat yüksek olduğu için arkadaşlar bunu alan insanlar oluyor gösteri amaçlı. İşte dediğiniz gibi mesela işte Ferrari, cart curt muhabbeti ya daha pahalı saatler falan filan. Şimdi geldik bu kitabın bence e, en buradaki kitaptaki fonksiyonlar biraz daha kallavi gibi duruyor. En azından ilk başta durmasa da ileride böyle çok daha formül var gözüküyor arkadaşlar. Bu formüllerin hepsini ben böyle yüzde yüz bilmiyorum. O yüzden bir böyle yüzeysel burada geçeceğiz. İleride de işte hoca ne anlatacak ona göre de ileride de biz anlatırız inşallah.
Şimdi arkadaşlar talep fonksiyonu var. Bu talep fonksiyonu neydi arkadaşlar? Ne okuyalım? Tüketicilerin belirli bir dönemde bir maldan ne kadar satın almak istediklerini gösteren matematiksel bir fonksiyon. İşte insanlar e, bir üründen ne kadar almak istiyor onu gösteren. Şimdi fonksiyon bu arkadaşlar. Tamam. Bu bu arada fonksiyon. Bunlar çarpma marpma değil. Fonksiyon bu arkadaşlar. Buradaki Q D X, X malına olan talebi miktarını gösteriyor. Yani bu bize en sonda neye veriyor arkadaşlar? Ne kadar talep varsa mala onu gösteriyor. Parantez içindekilerde talebi etkileyen faktörler arkadaşlar. Bu talebi etkileyen faktörler ne? Demin dediğimiz gibi. İşte malın kendi fiyatı var, tüketicinin geliri var, ikame tamamlayıcı malların fiyatı var, işte tüketici tercihleri ve zevkleri var, geleceğe yönelik beklentiler var, bir de diğer özel faktörler var. İşte moda, reklam falan filan. Şimdi örnek olarak böyle bir örnek var arkadaşlar kitapta. Ee, bu arada bunu şey bilmiyorum. Ya bu e, mesela soru sorduğunda soruda mesela bunları verecek mi? İşte bunu nasıl çözeceğiz falan. Onlara yüzde yüz ben daha hakim değilim arkadaşlar. Artık hocayla yarın daha çok net belli olur. Şimdi buradaki ne demiş arkadaşlar? İşte elli eksi beş px demiş. Buradaki px neydi? X malın fiyatı. M neydi arkadaşlar? Gelir. Y malın fiyatı P'ye, yani ikame olan malın fiyatı arkadaşlar. Burada şunu diyor arkadaşlar. Diyor ki X malın fiyatı bir birim artarsa talep bir birim beş birim azalır. Mesela burada eksi beş ya. Yani diyor ki burada şunu anlamış oluyoruz arkadaşlar. Fiyat bir birim arttığında talep beş birim azalıyor. Veya tüketicinin geliri bir birim artarsa arkadaşlar e, talep burada gördüğünüz gibi birim artıyor, artı olduğu için hem. Burada Y malının fiyatı bir birim, yani ikame malının fiyatı bir birim artarsa X malına talep iki birim artar. Burada da onu görüyoruz arkadaşlar. Bir de şey var. E, bireysel talep fonksiyonu arkadaşlar. Aslında aynı mantık. E, başka ne var? Başka da bir durum yok arkadaşlar. Burada bitti. Bundan sonra konumuz ne? Bundan sonra konumuz esneklik. Esneklik neydi Enes hocam? Aslında gene bildiğimiz konu. Esneklik neydi lan harbiden? Bilen var mı Hümeyra, Enes? Yazın. Bu şeydi.
Şey değil miydi ya? Bir tane ürünün fiyatı eğer artarsa o kişi e, tüketici, ha, o muydu?
Evet söyle. Diğerine ne oluyor? Diğerine ne oluyor değil mi? Şey değil mi? Bir
Ben şey diye biliyorum. Tüketici bu konuda ne kadar yani vazgeçiyor bundan. O değil miydi ya?
Ha doğru doğru lan, doğru diyordun lan, oydu.
Tam esneklik ya da e, mesela şey oluyor.
Aynen oydu. Yani bir ürün işte esnekse mesela
Bazı ürünleri kesinlikle almamız gerekiyor. Bu yüzden fiyatı artsa bile biz e, alıyoruz.
katı.
Ama bazı ürünlerde fiyatı lüks şey, evet, bazı ürünler de mesela o kadar olmasa da olur diyeceğimiz için esnek oluyor.
E, o katı oluyordu değil mi? Evet. Evet, evet yüzde yüz böyle. Çok iyi hatırlattın. Aynen öyle. Mesela ekmek çok katı mesela. O yüzden ona vergi gelmiyordu falan filan muhabbet vardı. İleride de onu işleyeceğiz. Ve şu anda da kaydı bitirdim.